Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl mod yapılır onu göster. Ama bunu kullanmıyoruz. Şunu Melon Sandbox Mod for Melon <gasps> indireceğiz. İndireceğiz. Ondan sonra buna gireceğiz. Buradan istediğiniz modu yükleyeceğiniz. Ondan sonra buraya giriyorsunuz. Burada hemen play demiyoruz. Yoksa modlar silinir. Bekleyeceğiz. Ben önceden mod yüklemiştim. Bittiğinde play diyoruz. İstediğiniz haritayı seçiyoruz. Benim klasik haritam. Benim klasik haritam burası. Ondan sonra böyle böyle koyuyoruz. İşte böyle oynatıyoruz. Görüşürüz.